Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, ilçemizin atmosferini şiir ve sanatla nurlandıran yirmi yürek insanı, kıymetli daire amirlerim, bu şiir programını tertip ettiğimiz Hacı Verdi Kankılıç'ın aile efratları, burada bu akşam bizleri yalnız bırakmayan irfan ehli konuklarımız, basınımızın güzide mensupları, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Hacı Verdi Kankılıç anısına düzenlediğimiz Birecik Şiir Akşamları programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii ki sanatımızın ana unsuru olan şiirin, müziğin hayatla yerini korunması, varlığını sürdürmesi her yerde fark, farklı edilen fakat istenilen düzeyde görünmeyen şiire, müziğe görünür kılmak amacıyla ve bu iki kadim değerimizi aşılamak amacıyla bu minvalde sanata, sanatçıya, kültürü ve değer, kültüre değer katan merhum Hacı Verdi Kankılıç hatıratına bu programı tertip ettik. Kendisine bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyoruz. Özellikle milli manevi değerlerimize yapmış olduğu katkıdan dolayı kendisine şükranlarımızı arz ediyoruz. Aynı zamanda bu programı malum Şanlıurfa Valimiz bünyesinde yürütülmekte olan Başarıyı İzleme ve Geliştirme Projesi, namı diğer BİGEP projesi çerçevesinde yapmaktayız. Tabii ki BİGEP sadece akademik eğitim veyahut diğer e, bildiğimiz e, kültürel faaliyetlerin dışında aynı zamanda BİGEP'in diğer bir işlevi de ilimizde, ilçemizde var olan sanatsal değerleri ön plana çıkıp aynı zamanda kadim değerlerimize yapacağımız yolculuğa bir şekilde bizi hazır kılmaktır. Şüphesiz ki bizim medeniyetimiz şiir medeniyetidir. Batı medeniyeti normalde roman medeniyetidir. Gül medeniyetiz, Batı medeniyeti çam medeniyetidir. Çam ve gülün edebiyata, sanata dair kattıkları ortadadır. Bugün burada İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinesine veyahut e, ortaya atılmasıyla birlikte biz Birecik'te çalışma arkadaşlarımıza bu programı meydana getirdik. Aynı zamanda Sanat, şiir, malum biz romanı bize edebiyatımıza katkısı on sekizinci yüzyıldır. Hepimiz biliriz Tanzimat döneminde itibaren. Oysa şiir e, bu kadim medeniyetin ana nüvesidir. Hatta hiçbir şey yokken söz vardı, şiir vardı. Dolayısıyla şiir elbette biz kendi kadim meden-, medeniyet değerlerimizden uzaklaştıkça, uzaklaştıkça neyi üdüğü belirsiz kimliklere bürünüyoruz. Dolayısıyla an gelir son günlerde kamuoyunda görüldüğü üzere canavarlaşabiliyoruz. O açıdan, o açıdan Türkiye Yüzyılı Maarif modeli madem değerlerimize yolculuktur ve bu değerlerle birlikte asrı çağı yakalamaksa elbette şiir tadında özellikle bütün duyguların en yücelerini içeren, içeren o estetizmle birlikte yürümek bu medeniyetin her bir ferdine düşmektedir. Yine tabii ki şiir, hani bazen şunu söylerler, şiir konuşmayla susmayı bir araya getiren unsurdur. Evet, bu akşam bizleri e, konuşma ile susma arasına bırakacak, sözlerin sihriyle yüreğimize dokunacak, şiirin tadına varmamızı sağlayan irfan ehli yürekli sanatçılarımıza teşekkür ederiz. Bu sanatçılarımız malum kimi Urfa'nın farklı muhtelif ilçelerinden, kimi Maraş'tan, kimi Gaziantep'ten adeta bölgemizin en kadim veyahut bizim kültürü, bizim bize ait olan her hissi, her terennümü, e, geleneksel sanat öğretilerimize bağlı kalarak bizlere anlatan sanatçılarımızı ara, aramızda görmekten gerçekten büyük bir onur ve gurur vesilesi. Bütün bunlardan hareketle siz aynı zamanda bu programın fikir babası veyahut bu programı yürüten, ortaya atan İl Milli Eğitim Müdürümüze ve özel bürosuna aynı zamanda Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzün basın danışmanı Eyüp Hocama ve bugün burada bizleri kırmayıp gelen bütün sanatçılara ayrı ayrı teşekkür eder ve siz konuklar ayrıca bizi kırmayıp bugün bu güzel ana şahitlik ettiğiniz için teşekkür eder, selam ve saygılar sunarım.